İnsan 6 alemde yaşar. Her birimiz şu anda 3. alemi yaşıyor. İnsan şu 6 alemde yaşar. 1. alem ruhlar alemidir. Her birimizin ruhu ruhlar alemindeydi. 2. alem anne rahimidir. Her birimiz 9 ay 10 günlük bir zaman diliminde anne rahiminde yaşadık. 3. alem dünya hayatıdır. Her birimiz ölünceye kadar bu alemde yaşayacağız. Bundan önce yaşamış olduğumuz ilk iki alemde geçirdiğimiz hayatı hatırlamıyoruz. Peki ölümden sonrası? 4. alem kabir hayatıdır. Kabir ve mezar farklıdır. Mezar bedenin kaldığı yerdir. Topraktan gelen toprağa gider. Ama insan sadece bedenden ibaret değildir. İnsanın ruhu derecesine göre kabre gider. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin belirttiği gibi kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veyahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kıyamete kadar kabir hayatı devam eder. 4 büyük melekten biri olan İsrafil aleyhisselamın suru üfürmesiyle kıyamet kopar. Bütün nefisler ölür. Sonra Allah İsrafil'i yaratır. İsrafil tekrar suru üfürür. Her ruh bedenine döner. Diriliş başlar. 5. alem mahşer hayatı. Mahşer hayatının sonunda hesap görülür. İyiler sağ tarafından amel defterini alır, Sırat köprüsünü geçer, Kevser havuzunda yıkanır, derecesine göre 8 cennetten birine geçer. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değildir. Haydan gelen huya gider. 6. ebedi cennet hayatıdır veya cehennem hayatıdır. İman edenler mutlaka cehennemde arındıktan sonra cennete girecektir.